Evet arkadaşlar, kokpite hoş geldiniz. Bugün Joint Direct Attack Munition veya kısa ve sevdiğimiz adıyla JDAM mühimmatlarını kurcalıyor olacağız. Şurada ileride benim cefakar hedeflerim var. Her zamanki gibi şu çarpının içindeler. Oraya iki tane büyük mühimmat bırakıyor olacağız. 3 ve 7'de taşıyorum. JDAM genel maksat bombalarına, yani bu aptal bomba tabir edilen şeylere sonradan takılabilen ve takıldığı mühimmatlara ataletsel artı GPS güdüm kabiliyeti kazandıran bir kit. Kendisine verilen koordinatlara atış yapabiliyor ve bu sayede de hava durumundan, yani görüşün olmaması vesaire bu tür negatif durumlardan etkilenmeden hassas vuruş yapma imkanı veriyor. Gerçek anlamda at unut kabiliyetine sahip bir silah ve bir veri bağına sahip olmadığı için tek dezavantajı atıldıktan sonra farklı bir yere yönlendirilememesi ve bir arayıcısının da olmaması sebebiyle aslında hareketli hedeflere atılamıyor olması. Ama bunun dışında inanılmaz kullanımı rahat bir mühimmat. Bu JDAM'lerin geliştirilmesi çöl fırtınası operasyonunda lazer güdümlü bombaların her ne kadar çok hassas vuruş yapma kabiliyetleri olsa dahi kötü hava koşullarından olumsuz etkilenmelerinin bir sonucu olarak ortaya çıkmış. Yani kuvvet demiş ki ya ben her zaman günlük güneşlik havada mı atış yapacağım? Bunun bulutu var, bilmem nesi var. Bu durumlarda da ben hedefimi vurmak istiyorum. Geliştirilmesi 90'lı yılların sonunda oluyor ve ilk kullanımı 1999'da Müttefik Kuvvet Operasyonu'nda B-2 bombardıman uçaklarından yapılıyor. DCS Viper'da kullanabildiğimiz 3 farklı JDAM varyantı var. Bunlardan ilki GBU-38, Mark 82 500 poundluk bombalara takılıyorlar ve BRU-57 isimli bir salan sayesinde her bir pilondan, ki 3 ve 7'de taşınıyor, ikişer tane, toplamda 4 tane atabiliyorsunuz mühimmattan. Bir diğeri GBU-31 1B denilen 2000 poundluk Mark 84'e takılan kit. Bu kit 2000 pound olduğu için korkunç bir tahribat gücüne sahip. 3 ve 7 numaralı pilonlarda birer adet taşıyabiliyorsunuz. F-16'nın taşıma kapasitesi biliyorsunuz çok çok da yüksek değil.
Son varyant ise GBU-31 3B dediğimiz penetratör, yani nüfuz edici özelliğe sahip olan varyant. Şu an bende onlardan var. Bunların böyle ucu sivri, oradan tanıyabilirsiniz. Eğer normal GBU-31 olsaydı ucunda tapayı görüyor olacaktık. Şimdi ufaktan hedef bölgesine doğru dönerken her zamanki gibi ayarlarımızı yapıyoruz. Aslında Air to Ground moda geçiyoruz. Master Arm'ı açıyoruz. Ben sevdiğim usulle sol ekrana MFD'ye TGP'yi koyuyor olacağım. Sağda da JDAM'lerin SMS sayfası var. Stores Management sayfası var. Yukarıdan başlayacak olursak şu anda Air to Ground modda olduğumuzu söylüyor. İki farklı konfigürasyonda ya da modda atış yapabiliriz. Pre-brief veya Visual olarak. Inventory uçaktaki silahları gösteriyor. 3 ve 7'de şey var. GBU-31B yüklü. Kontrol sayfası ortadaki şu parametreleri değiştirmemize izin verecek. Ona geri döneceğiz. Seçilmiş silah zaten bir şey var. Şu anda Air to Ground fonksiyonunda kullanabileceğimiz. O yüzden o otomatikman seçili. Power off durumdalar. Bunları açıyoruz ki içindeki INS ve GPS alıcısı hot start yapsın, hazırlansınlar. Ve ready işaretini gördüğümüzde de zaten atışa hazır durumda. 3 ve 7'de silahlarımız var. 7'yi de atabiliriz, 3'ü de atabiliriz. Şimdi kontrol tarafına bakalım. F-16 JDAM'lerin kullanımı için 4 profil imkanı veriyor. Bunların her birisine farklı şeyler ayarlayabilirsiniz. Arming Delay seçebiliyoruz. Mühimmat gövdeden, platformdan ayrıldıktan kaç saniye sonra canlı konuma geçecek. 4 makul, 5 de yapabilirsiniz ama bunu gidip çok büyük bir sayı yapmayın. Uçuş süresinden daha uzun bir şey yapmayın. Şu anda TAPA olarak sadece havada patlayan Airburst modu aktif. Burada Eagle Dynamics'i alkışlıyoruz tabiri caizse. Önceden burada Ground ve Ground Delay'ler de açıktı. Fuse ve TAPA opsiyonlarını biraz daha ciddi yapmak için çalışan şeyi bozmuşlar gibi gözüküyor. Bununla ilgili bir güncelleme geldiğinde ben bunu anlatıyor olacağım sizlere. Sağdaki 3 değişken ise aslında mühimmatın kinematiğini kontrol ettiğimiz şeyler. Bundan ne anlamalıyız? Impact Angle aslında mühimmatı kaç derece yukarıdan hedefe dalış yapacağını söylüyor. Bu 90 olsa tam dimdik girecek. 0 olduğu durumda da çok teorik olarak mümkün değil veya daha düşük bir açı olduğunda 15, 20, 30 gibi yere daha yatay uçarak vuruyor olacak. Bunun aslında mühimmatın menziliyle olan ilişkisini kavramanızı umuyorum. Ne kadar dik bir vuruş yapmak istiyorsak menzilimiz kısalıyor olacak. Çünkü mühimmat düz uçup sonra dalışa geçecek.
Impact Azimuth dediğimiz ikinci seçenek aslında hangi yancı açısından vuruş yapacağınızı söylüyor olacak mühimmata. 0 pilotun bir tercihi olmadığı anlamına geliyor. Bunun yerine 360 yazıyor olsak mesela güneyden kuzeye uçarak vuruş yapmaya çalışacak. Keza 90 yazsak batıdan doğuya doğru uçarak bu vuruşu yapmaya çalışacak. En alttaki impact velocity ise feet per second cinsinden mühimmatın tam o end game dediğimiz son anda elde etmeye çalışacağı hızı belirtiyor. Bu ne kadar yüksekse mühimmat hedefin içine o kadar saplanacak. Yani bu penetrator özellikle mühimmatlarda bu kritik. Güçlendirilmiş yapılara atıyorsanız o güçlendirmeyi kırıp geçmesi için bunun yüksek olmasını isteyebilirsiniz. Ama şu anda öyle bir tapu özelliğimiz de olmadığı için kullanmıyor olacağız. Ben ilkini normal standart konfigürasyonlarda atacağım. İkincisinde ise 85 derece gibi bir yükseliş açısı, elevasyon açısı vereceğim. Buradaki tabirle impact angle veriyor olacağım. Profil 1'e geçelim, kontrolden çıkalım ve pre-brief'te atıyor olacağız. Şimdi JDAM aslında bir SPI istiyor sizden. Sadece tek beklentisi o. Bana diyor koordinat ver, ben o koordinata uçacağım. Kendi içinde de bir otopilot olduğu için bu konuda kabil bir mühimmat. Attığınız yere gitmeye çalışıyor. Ben ufaktan hedef bölgesine doğru dönüyorum. Bayağı bir açılmışız, 24 mil kadar. Bu arada HMCS'imizi de açalım. Neyin nerede olduğunu anlamak için çok kıymetli oluyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir arkada. Şimdi TGP'miz Steer Point 1'de, bunu Steer Point 2'ye alıyoruz. Çünkü hedefler orada ve DMS down ile TGP'yi SOI yapıyoruz. Ve biraz da zoom yapalım oraya doğru. Şurada güzel bir uçak var. Bu uçağı atalım. Bu arada dikkat etmeniz gereken bir şey, hedefleme yaparken attığınız platformun tam yer ile kesiştiği yere atış yapmaya çalışın. Çünkü TGP aslında lazer sıkmadığınız durumda, ki DCS'te bu ne kadar gerçeklenmiş durumda ben bilmiyorum. Aslında yer coğrafi şekillerden koordinat veya SPI üretiyor. Dolayısıyla gidip şu uçağın üzerindeki şeye nişan alırsak, radara nişan alırsak muhtemelen uçağın çok arkasında bir yeri vuruyor olacağız. HUD sembolisinden bahsedecek olursak sağdan şu anda Azimuth Steering Line geliyor. Bana uçağı bu azimutta, bu yancada tut diyen bir şey. Orada tutuyorum.
Birazdan da yukarıdan ben menzile girdikçe menzili yine Dynamic Launch Zone'la ifade ediyoruz. Max 20, minimum 0. Yaklaşık 10 mil civarından atış yapmamıza izin verecek. Oraya geldikçe dikkat ederseniz Release Cue aşağıya doğru iniyor. Kontrol ediyorum. Master Arm açık. Şu anda menzildeyim. 11 milden bunu atabilirim bu hızla. Daha yukarıda olsaydım ve daha hızlı olsaydım daha uzaktan atabilecektim. Dikkat ederseniz şu anda hedefi aslında çok da görmüyoruz. Sorun değil. GPS ve INS de gidecek. Lazer sıkmam gerekmiyor. Ve 3 numaralı pylondan pickle diyerek mühimmatı bırakıyorum. Sola doğru yatıyoruz. İzlemeye alacağız. 44-45 saniyelik bir uçuş olacağını söylüyor şu anda TGP bana. Ben bunu diyene kadar 38'e indi bile. Sağa yatıyorum ki TGP rahat görsün. 23 saniye. Bu arada biraz daha alçalıyorum, gaz kesiyorum. Çünkü bir sonraki atışı VIS modda yapacağız. Şimdi bu saatten sonra ben RDR kursörü hareket ettirdiğim durumda mühimmat yol değiştirmeyecek. Gördüğünüz gibi splash görüldü. Uçak yalan oldu. Şimdi şurada bir bina var. <clears throat> Farz edin ki ben bir yakın hava desteği görevi uçuyorum. Ve işte aşağıdaki birlikler diyor ki o binada şey var, düşman var, onu vur. TGP ile uğraşmayabilirim. Visual mode'a geçebilirim. Visual mode'a geçtiğim anda HUD artık SOI oldu, Sensor of Interest oldu ve RDR kursörü kullanarak şu içinde bir nokta bulunan kutucuğu hareket ettirebiliyorum. Buna ek olarak ben Helmet Mounted Sight'ımla bir yere baktığımda bir artı var ya, TMS Up Long yaptığımda bu artının ortasına geliyor dikkat ederseniz o kutucuk. Dolayısıyla pilot artık baktığı yeri kendi kafasıyla yönlendirerek SPI olarak atayabiliyor. Şimdi şuradaki şu binaya yaklaşalım. Biraz daha çekebiliriz. Bu arada uçak asimetrik yüklü olduğu için aslında trimle onu düzeltmek lazım da şimdi uğraşmayacağım. Şu binanın yakınına bir yere şunu bırakalım. Sonrasında RDR cursor switch ile düzeltiyoruz.
Şimdi TGP'm olduğu için şanslıyım. Aslında TGP olmadan da bunu yapabilirdik ama TGP'den görüyorum. Binanın azıcık kaçık bir yerine nişan almışım. Onu düzeltme şansım var. O şanstan faydalanıyorum ve çaktırmadan şöyle düzeltiyorum. Ortasına doğru alıyoruz. Dikkat ederseniz şu anda bile aslında teknik olarak menzildeyiz. Buradan bıraksak mühimmatı, mühimmat böyle manevra yapıp oraya gitmeye çalışacak ama risk almayalım. Açılalım. Daha sonra dönüp atış yaparız. Bu arada bunu da profil 2'de atacağım. Dik girmesini istiyorum. Mühimmat güdümlü olduğu için aslında azimuth steering line'ı böyle çok güzel ortalamanıza gerek yok. O belirli bir miktar kaçıklıkları tolere edecek. Bu arada pickle diyorum ve gönderiyorum. Şuradan gidiyor. Bakalım neler olacak. Sağa yatış veriyorum ve autopilot attitude hold'la izlemeye başlıyoruz. Gayet iyi. Binayı yıktık zannediyorum. 2000 pound korkunç bir şey arkadaşlar. 2000 pound'u yiyen hedef bir daha kendine gelemiyor. Uçağı da görüyorsunuz. Kanadı, kolu kanadı kırılmış. Ya bu tür bir mühimmat aslında hava kuvvetlerimizin yaptığı hava yer operasyonlarında korkunç bir güç çarpanı oluyor. Zaten birazcık da bu sebepten dolayı Master Arm'ı kapatıyorum. Birazdan inişe geçeceğim. Biraz da bu sebepten dolayı firmalarımız da bu konuda acayip güzel çalışmalar yapıyorlar. Roketsan'ın Teber diye müthiş bir ürünü var. Aslında JDAM gibi o da. Mark serisi mühimmatlara takılıyor ve onlara çok hassas güdüm imkanı sağlıyor. Bunlar da yapılan operasyonlarda hassas vuruşla etkinliğimizi ve caydırıcılığımızı artıran şeyler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.